Altın Ordu'nun buluşuyla. iki takıma da derbide başarılar diliyoruz. Uğur ceza alan içine derinlemesine pas. Son anda savunma sonrasında kaleci Oğuzhan. Göksu. Yardan pas. Bir dokunuş offside. Orta doğrudan kaleye Oğuzhan. Oğuzhan. Derinlemesine pas. Flemings, Flemings offside. Offside. Flemings'in pozisyonuna bayrak kaldırıldı. Cengiz uzak direğe doğru. Tam bir karambol. Boşta kalan top yandan dışarıda. Paul karar var. İki oyuncu yerde. Erdoğan Yeşilyurt ortası uzak direğe doğru. Kafa vuruşu. Oğuzhan Cengiz'in pası. Göksu elle oynama kararı şimdi geldi. Sarı kart çıkıyor Barış'a. Barış Baştaş. Geçtiğimiz hafta sarı cezası nedeniyle forma giyememişti. İlk yarıda artık son düdük. İzmir'de derbide ilk yarıda gol yok. 0-0'lık eşitlik var. Özgür ileri Pasta isabet yok. Avantajı bıraktı maçın hakemi. Göksu sağ tarafa doğru gönderdi. Şimdi orta Uğur'dan cezalar içine. Cengiz son çizgi çevirdi içeriye. Bir vuruş. Kaleciden top dışarıda Koner Altın orada etkili geldi. Yener. Son dokunuşu yapan isim. Kaleci Oğuzhan. İzmir'de derbide 0-0'lık eşitlik. Cengiz. Erdan pası. Erdoğan vurdu. Gol! Derbide Altınordu 1-0 önde. 66. dakika. Altınordu duran topta golü buldu. Cengiz yerden gönderdi. Tek vuruş Erdoğan'dan. Flemings müdahale edemiyor. Oğuzhan'ın bakışları arasında top ağlarla böyle buluşuyor. Skor 1-0. Altınordu 1-0 önde. Erdoğan doğrudan kaleye. bir dokunuş olsan Bahadır Korner. Daha izleyeceğiz. Erdoğan doğrudan kaleye. Ters bir vuruş Flemings'ten. Kaleci Oğuzhan Bahadır. Erdoğan ortası. Arka direk. Top dışarıda. artık maçın hakeminde. Son düdük geldi. İzmir'de derbide Altınordu tek golle 3 puan alıyor Göztepe karşısında.